Karı kocalar arasında problem varsa, aşkları, sevgileri azalmışsa, saygıları azalmışsa, aile birliktelikleri çatırdamakta ise, sevgilerini, aşklarını en iyi hale getirmek için, aile saadetini en güzel hale getirmek için şu meditasyonu yapacağız.
Hocam bir de ben dipnot düşebilir miyim? Çok özür diliyorum.
Lütfen söyleyin.
Girdim iyice bir girdim içine. Öyle bir his var. Yalnızım ben burada.
Ve değerli dostlar, meclis binası düşünün. Bir ülkenin milletvekillerinin meclisten çıktığını hayal edin. Takım elbiseli. Herkes çok düzgün giyinmiş. Ve bir kadın çıkıyor içeriden. Bakan olduğu belli. Kapıda onu bir limuzin bekliyor. Bu bakan limuzine yaklaştıkça limuzin eskiyor, camları kırılıyor, eziliyor, savaştan çıkmış bir hale geliyor. Kadın bakan şaşırıyor ve olduğu yerde duraklıyor. Kadın yalnızlık duygusu içinde, hayal kırıklığı içinde ve bu durumun düzelmesi için Yüce Allah'a dua ediyor. Bir anda gökyüzünde beyaz bulutlar oluşuyor. Beyaz bulutların içinde bir helikopter. Aşağıya sağlam bir halat sarkıtıyor. Bakanı tamamen güvenli biçimde halata bağlıyorlar. Ve helikopter onu gökyüzünden gideceği yere güven içinde rahatlıkla ulaştırıyor. Geldiği yer bir adaya benziyor ama ada değil, bir yarımada. Denizin içine sokulmuş. Burası huzur dolu bir alan. Ve o huzur dolu alanda Kocasını görün. Onu halatlarından, güvenlik kemerlerinden söküyor. üç yüz metre kadar ileride evleri görünüyor. Beraber eve yürüdüklerini hayal ediniz. Karı kocalar arasında aşk, sevgi, aile birlikteliği zayıflamışsa, bu problemleri ortadan kaldırıp onların arasında aşk, sevgi, aile birlikteliğini yeniden tesis etmek için bu meditasyonu yapalım.